Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Draw the Bridge adlı bir oyun oynuyor arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. İnşallah video beğenirsiniz arkadaşlar, çok sevinirim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olsun çok sevinirim valla. Arkadaşlar yine oyun için arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Draw the Bridge oyunu oynuyor arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Arkadaşlar kalemle arkadaşlar kendi arkadaşlar yolumuzu arkadaşlar çizeceğiz arkadaşlar. Kendi yolumu çizeceğim. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar galiba arkadaşlar oyun galiba levelliymiş arkadaşlar. Bakın levelli galiba. Arkadaşlar. Ben size birden başlayayım. Arkadaşlar bak aynı şeyde bak. Aynı böyle oyun bak. Arkadaşlar bak bize şu an arkadaşlar oyunda nasıl oynanacak öğretiyor bak. Galiba arkadaşlar buraya kendi arkadaşlar yolumu çizmem lazım. Arkadaşlar hedefim var arkadaşlar oraya gitmek. Hedefim arkadaşlar şu bayrak. Çiziyorum arkadaşlar. Çiziyorum bak. Kendi arkadaşlar yolumu çizdim. Gidelim bakalım. Başla. Ha gidiyor. Arkadaşlar kazandık galiba arkadaşlar. Hedefim oraya gitmekmiş. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar daha da büyüdü bak. Daha da büyüdü bak. Daha da büyüdü. Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben en iyisi ben yolu çizeyim. Arkadaşlar ben kendi yolumu çiziyorum valla. Kalemle. Tamam bu da yeter. Gideriz bence. Ah. Arkadaşlar. Aynı oyun böyle oynanıyor. Oo, şimdi bırakmam lazım. Evet de böyle olacak değil mi? Böyle olacak böyle. Ay. Ay gittik. Evet. Arkadaşlar gene kazandım valla. Gene kazandım. Hemen doğru geldik. Oo, şimdi aşağı dikey yapmam lazım. Yani böyle gideceğiz. Aa gitti. Evet. Beşinci leveldeyiz. Oo, çok zorlaştı level. Bundan nasıl yapmamız lazım? Böyle yapacağız. Dur bir dakika, böyle gider bence. Aşırı gider ya, aşırı gider. Gider mi? Gider abi. Abi çok yavaş gidiyor ya. Ah, abi. Evet kazandık. Oo, şimdi ters tarafa. Arkadaşlar ama burada değil miydi? Şimdi tam tersi. Tam tersi. Evet bunları, aa bu nasıl ben nasıl gideceğim? Aa bunu dur. Bunu çizmemiz lazım. Yani hemen bu yolu kapatmamız lazım. Dur. Böyle kapatacağız abi. Tamam. Kapattık.
Ha, evet. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum vallahi. Çok iyi oynuyorum. Aa! Aa, şu iki tane araba var. Ne yapacağım? Bu böyle gidecek, bir de böyle gidecek herhalde arkadaşlar. Oyunu arkadaşlar taktiğini anladım valla. Oyunu taktiği arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bu galiba böyle gidecek, tamam. Bu böyle yaptık. Bunu da böyle gidecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi oldu mu? Eh, çok iyi. Bitti. Oo, bayağı büyük arabalar geliyor. Bunu şöyle yapsak. Ee, bunu kapatalım. Buraya kimse giremez. Şunu da şöyle yapsak. Ah, çok iyi. Başlayalım. Evet. Aa, pardon. Ondan sonra çok iyi oynuyorum. Bu ne lan? Barikat koymuşlar. Aa, bunu kapatmışlar mı? Aa, çarpı var burada. Buraya geçiş yok. Yani şöyle yapmamız lazım. Aa! Yani burayı çizemiyorum ben. Çizemiyormuşum. Yani böyle yapmamız lazım. Onu sıkı ellememem lazım ona. Böyle tamam, böyle olsun. Gidelim. İnşallah olur. Olacak galiba. Kazandık gene. Evet. O level on, aşağı ondayız. Aa! Ana ben oraya nasıl gideceğim? Çüş. Bak izin vermiyor. Arkadaşlar bir hile var bunda. Dur bir dakika, böyle nasıl gitmemiz lazım? Aşağı nasıl gideceğim? Dur bir dakika dur. Aklıma bir geldi. Şöyle dur, yanlış çizdim. Şöyle. Böyle olsun bakalım, gidecek mi? Aa! Anladım. Arkadaşlar anladım galiba taktiği aşağı. Taktiği anladım galiba. Aa, demek ki bunu bir yerde tutmak lazımmış. Yani böyle olacak. Böyle olacak. Hadi ya. Ha gayret ya. Olmadı. Ondan bir adam yok. Kod yapsam sanki. Böyle. Böyle gider mi? Böyle gider bence. Ona çok yamuk oldu. Gitmez. Gitmez. Aa, olmadı. Dur bir dakika. Bir yerdeki yapsam gitmiyor herhalde. Aşağı gitmiyor. Hadi lütfen git hadi ya. Git hadi ya lütfen. Gidemedi gidemedi. Aa. O dur, ben nasıl yapmıştım ben. Dur. Böyle mi gittik? Böyle. Böyle böyle böyle. Tamam. Ay yanlış çizdim. Ana şöyle miydi ya?
Ha böyle olsun. İnşallah gider. İnşallah gider. Hadi evet evet evet. evet. Ay Allah'ım ya. Onu dur, ben bunu nasıl yapacağım? Dur biraz yukarıda yapalım. Yukarı, yukarı gitmez. Gitmez gitmez. Tamam. Lütfen lütfen git lütfen git. Abi daha gidemedim bile. Ana o çok zorlaştı. Aa, bu da gidemez hayatta. Dur bir de şöyle yapsak. Lütfen git bak. Allah'ım sen de eşim de benim ya. Hadi gidersin hadi gidersin. Ah çok iyi. Atla böyle zıpla. Gene kaybettik. Aa demek ki ya biraz yukarıda yapmam lazım. Bu böyle gitmiyor. Haydi ya. Aa, dur biraz araba önünü biraz yapacağım. Böyle. Yukarıdan yapacağım orada. Yukarıdan vermem lazım. Dur bir dakika. Aa oldu. Talaş yaptım galiba. Ama bir yazılamadım valla. Ama şöyle bu sefer arkadaşlar level on birdeyiz. Aa bir kutu var. Ne yapacağız kutuyla? Aa. Kutuyu engelliyor. Dur dur. Dur bakalım olacak mı gidecek mi? Gitmedi işte. Gitmedi. Böyle gidemez. Ya gidemez ya. Yanlış çizdim. Şöyle git bakalım. Böyle git tamam. Bir daha şöyle yukarı çıkar mı? Bir de böyle yukarı çıkar inşallah. Buradan aşağı iner. Tamam ya çok basit. Kaybettik gene. Ben de şu, şöyle, şunu yaptım ben. Ama bu geri kalanı yapamadım. Dur. Bu geri kalanı nasıl gidecek? Tamam şimdi şöyle gider. Hadi gider lütfen. Lütfen. Evet çok iyi. Yes. Aa, level on, on ikideyiz ama bu dene. Gene aynısı. Abi süre şimdi ne yapacağım? Buradan böyle yapsak tamam. Buradan böyle gidecek. O öyle gidecek. Bu da böyle gidecek. Tamam. Çok basit hemen. Şunu kapatalım. Tamam. Başla. Evet. Çok basitti. Aa, yine bir engel gelmiş. Bu da ne? Aa, ne yapmam lazım? Aa, çarpma butonu bu. Aa, ne yapacağım abi? Aa, bunlar ne böyle? Bu galiba buradan karşıya gidecek, tamam.
Aa dur bir dakika. Aa yanlış çiziyorum. Abi yanlış çizdim gene ya. Bu böyle gidecek. Bu da böyle dönecek. Aa nasıl yani? Dur bir dakika. Ben yanlış çizdim acaba? Bu yanlış yol mu? Dur bir gitsin bakalım. Aa bir yanlış gittik. Yanlış yol. Bunu anası buraya vermemiz lazım. O da böyle dönecek, tamam. Aldım abi. Oyun, oyunu anladım. Aa işte. Aa ikisi aynı anda geldi, olmadı. Aa ben nasıl yapacağız abi ya? Bu böyle gidiyor. Aa nasıl yapacağım? Dur bir dakika, biraz da böyle yapalım. Sen biraz böyle yukarı çıkarsın. Sen böyle yukarı çık. Tamam mı? En iyi taktik bu. Taktik bu. Ah yaptım ama. Ah yaptım. Evet. Evet be. Yaptım ya. Yaptım ya. Oo, bayağı zorlaştı. Abi de çukur var. Çukuru kapatmam lazım valla. Çukuru kapatalım. Tamam. Şimdi bitti işimiz. Bitti. Kazandık. Pardon. Arası gene iki tane arası araba var gene. Bir tanesi galiba şuraya gidecek. Galiba. He, abi de çukuru varmış. Çukura dikkat edelim. Bir tanesi de şuraya gidecek. Tamam. Ama gene bunun ikisi gene çarpı çarpı gider ya. Dur bakalım. Sen önce git. <laughs> Aa, arabada kaldı. Olmadı. Dur bir dakika, şöyle deneyelim lan. Böyle deneyelim. Sen şöyle gitsen bir de böyle gidelim. Tamam. Sen böyle gidersin. Sen de ay yanlış çizgi gene. Onu kapattım ya. Ben burada kapatmam lazımdı. Tamam, sen de burada git. İnşallah gider. İnşallah gidersin. Evet doğru doğru, evet çok iyi. Allah bir şey olmadı. Evet. on altı lirayız. Şöyle level on altı. Araba, ana araba nereden geliyor? Burada mı acaba? Dur. Böyle mi? Doğru mu? Evet, bundan sonra bir şey alamadım. on yedi level. Aa, ne bir tuzak gelmiş. Abi o tuzağı tabii elemeyeceğiz. Dur bir dakika, böyle gitmem lazım. Tuzağın üstünden geçeceğiz. Arkadaşlar. Çok önemli. Şimdi tamam. Evet gidersin. Gidersin. Gidemedi gene. Abi ne gidemiyorsun? Allah gitsene işte, ne olacak? Hadi git hadi. Hadi lütfen, süpersin. Aferin. Yes.
Az kaldı. Aa işte yeni bir level. Yeni bir barikat geldi arkadaşlar. Bu böyle gidecek. Bu böyle dönecek. Tamam. Dur bir dakika çizdim. Böyle çizmem lazımmış. Tamam. Şimdi tamam. Gider artık. Oo. Aa anlamadım. Ama böyle gidecekmiş lan. Ben yolu yanlışına verdim ben. Allah. Ben yolu yanlışına verdim. Arkadaşlar dur. Böyleymiş. Evet. Şimdi doğru oldu. Aa burada da var. Aa, şimdi şunu geçmem lazım tabi. Böyle yapacağız. Tamam böyle olsun. Aa gene olmadı. Of neden o, şu yapsan işte. Hadi. Evet. Yendik. Oo yirminci leveldeyim. Abi nasıl yeneceğim? Bu da böyle tamam. Bu da böyle gelecek. Bu da böyle gelecek arkadaşlar. Anladım galiba. Aa o kaldı galiba şimdi ya. Anlam sen de nasıl bir şeysin kalıyorsun orada? Ne var ki orada kalıyor? Otobüs mü bekliyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar galiba alırsa otobüs bekliyor ya. Sap gibi bekliyor orada. Evet arkadaşlar gene kazandım galiba. Arkadaşlar galiba level bitiyor arkadaşlar. Az bir level kaldı. Aa bu da ne? Açma kapama var. Ne yapacağım? Eee nasıl nasıl gideceğiz şimdi? Dur, ooo dur. Al bu oynadım. Eee çok iyi. Çok basit yendim. Aa şimdi değişik tuzaklar geliyor. Dur bunu atlamamız lazım böyle. Tamam böyle atlar herhalde ya. Oo gene yendik. Çok iyiyiz. yirmi üç. Ama çok basit ya. Tamam gerisini vermeyeceğim. Evet kazandık. Süperiz. Anca level kaldı. Aa bu da ne? İki rolde. Kula şuna bakın. Şuradan galiba otobüs geçecek. Galiba gözüküyor. Bir de şuradan da çukur var. Çukuru kapat. Aa araba patladı. Ana nasıl yapacağız? Dur biraz eğimli yapmam lazımmış. Eğimli yapıp biraz da şey yapacağım. Arkadaşlar yanlış oldu bu. Arkadaşlar mesela şimdi olacak mı? Şöyle olur ya. Olmadı. Arkadaşlar üstteki yandı. Üstteki olmadı arkadaşlar. Otobüs otobüs gelmedi.
Da şöyle olsun bakalım. Son kez daha yapalım. Olmadı la. Olmadı. Anla bunu nasıl ayarlayacağız? Böyle geliyor vallahi otobüs bak. Hadi be, hadi ol hadi. Olama hadi. Şu üstteki niye olmuyor ya? Üstteki beni acayip yaptı şu an ha. Üstteki niye olmuyor? Arkadaşlar hadi ol bak. Lütfen ol bak. Lütfen. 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 Ha bu olmadı. Abi ya neden olmadın ama? De şöyle işte şöyle yapıyor. Niye olmuyorsun anlamıyorum. Neden olmuyor ama? Neden olmuyorsun ama anlaş değilim ya. Neden olmuyor ama? Hadi son kez daha ya. Patlama. Çok iyi kazandık. Aa, bu da nasıl yeneceğim? Abi bunu nasıl yeneceğim ben? Allahu Ekber. Ben bunu nasıl yenebilirim acaba? Dur. Allah üstünde geliyorum galiba. Arkadaşlar bir hızlı olmam lazımmış. Dur bir dakika. Sen aşağı in. Hadi aşağı aşağı aşağı. Yendik. Ah! Çok iyi. Aşağı dört tane daha kaldı. Son anda bitireceğim artık oyunu. Son anda. Yanlış, yanlış oldu bu ya. Yani şöyle yapacağız. Tamam sen duvara, ay bak duvara engel vallahi bak. Başla. Ne oldu lan? Niye patladı? Niye patladı lan bu? Niye patladı? Hadi. Hadi ama engel. Hadi engel kapan kapan. Hadi ya. Allah'ım ya son anda mı kaybettim ya? Son anda mı kaybettim? Ben şöyle yapmamız lazım dur. Böyle gidecek. Hadi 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 hadi. Evet aslanım. Evet. Kaldı üç level. Aa da gene engel var. Nasıl yapacağız abi? Dur şöyle yapmamız lazım. O da öyle gelecek. Tamam. Bitti basit ya. Hadi. Hadi. Niye gelmedi? Abi niye gelmedi? Şöyle yap işte. Oradan yeter kule çıkacak. Dur yanlış çizdim ya. Böyle yapmamız lazım. Geliyor hadi. Geliyor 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 geldi.
Abi sonunda kaybettim ya. Şöyle. Şöyle işte böyle çıkacak çıkıyor. Tam zaman. Tam zamanı bas. Oldu. Oo! Kaldı iki level. Aa da zor level bak. Çok zor vallahi. Aşırı zor. Aşırı zor arkadaşlar. Bu zoru kimse elemez. Bakalım geçebilecek miyiz? Basıyorum hadi geldim. Hadi son kez daha şöyle yapsam vallahi kazanacağım ha. Abi dur sakinleş. Geliyor. Gelecek. Böyle yapsam işte. Bir dakika yanlarsın da. Böyle yapsın dur. Geliyor. Geliyor. Geldi. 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 Allah çıkacağım yukarı. Allah gelme. Bozulmasaydın abi ya. Abi ya. Ne bozuldun ya. Güzel şimdi çıkıyordum valla. Dur biraz öyle gelsin. Devam. Tamam gelsen gelecek. Abi level'e çok zor. Ge geçilmiyor bile bak. Geçilmiyor. Nasıl bir de şöyle yapsam. Onu yanlış çizdim ya. Onu yanlış çizdim. Onu yanlış çizdik. Ve geçemedik bak. Arkadaşlar geçemedim valla, son kez onu kapatacağım videoyu artık. Kapatacağım artık videoyu. Son kez daha. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Anlarsın da bakalım son kez daha deniyorum. Yani lütfen. Hadi. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone yazın arkadaşlar. Bir kere şu abone değil mi? Abone ol. A. Abone. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Abone. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya abone ol yazacağım arkadaşlar. Abone ol. Arkadaşlar abone ol yazdım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Arkadaşlar videonun aşağıdan mı gelecek? Arkadaşlar çok sevinirim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek